Herkese merhaba. Bugün sıkça sorulan sorulardan yanıtlar vereceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Kariyerimle ilgili önümüzdeki süreçte beni neler bekliyor? Evet. Şimdi öncelikle iş hayatıyla ilgili doğru bir karar vermem gerekiyor. Ve bu kararın arkasında çok sağlam durmam gerekiyor. Yapmanız gereken şey şu: eğer iş başka bir yerdeyse gidebilirsiniz. Örnek veriyorum, başka bir şehirde ya da yurt dışı bağlantılı bir iş düşünüyorsanız evet, bu olacak. İş hayatınızla ilgili daha önce yaşamış olduğunuz problemlerin tekrar gündeme gelmeyeceğini ve iş konusunda da önünüze çok güzel bir fırsat çıkacağını söylemek mümkün. Evet, bir diğer sorumuza gelecek olursak, maddi anlamda bu aralar dağıldım, toparlanabilecek miyim? Bakalım bu süreçte maddi anlamda sizi neler bekliyor? Şimdi birinden destek bekliyorsunuz. Eğer bu destek ailedense hiç beklemeyin, aileden o desteği alamayacaksınız. Geçmişte yaptığınız bir hata, geçmişte yaptığınız bir borç tekrar gündeme gelebilir ve siz şu anda o borcun altında eziliyor olabilirsiniz.